Günahla yoğrulan dünyamıza sağanak rahmet gibi düştün yine Ramazan. Arınalım, Rabbe kul olalım, onun huzuruna eğilelim diye yetiştin bize Ramazan. Senin vesilenle kulluk bilincini tattık. Sevginin ve yardımlaşmanın ne kadar önemli olduğunu senden anladık ey Ramazan. İki cihan sultanının buyruğu üzere başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluştur Ramazan. Şeytanların bağlandığı, nefsi emarenin çukurlaştığı yerdir Ramazan. Yağmur yüklü bulutlar gibi bizleri bereketiyle donatan aydır Ramazan. Efendimizin duası şöyledir: Allah'ım, Recep ve Şaban aylarını bizim için mübarek kıl ve bizi Ramazan'a ulaştır. Bu mübarek ay, yemekten içmekten kesilmek değil, gözleri, kulakları, elleri ve tüm vücudu kötü işlerden, çirkin davranışlardan korumaktır Ramazan. Allah'ın ilahi kelamının hayatlarda yaşanmasıdır Ramazan. İşte bu ayda kalpler imanla dolmalı, eller semaya açılmalı. Kim Allah yolunda bir gün oruç tutarsa, Allah onunla ateş arasına, genişliği sema ile arz arasını tutan bir hendek kılar. Ramazan öyle bir aydır ki, içerisinde 1000 aydan hayırlı Kadir Gecesi ile Allah'ın emrettikleri vardır. İşte bu ayda Allah'ın emirleri feyizlenir. Ebedi saadetimizi kazanacak ameller işlemek bizler için önemlidir. Allah'ım, bu güzel ayda kalp katılığından, gafletten, delaletten, zilletten, miskinlikten, küfürden, fısktan, nankörlükten, riyadan sadece sana sığınıyoruz. Rabbim, bizleri koru. Güç yetiremeyeceğimiz bela, fitne ve musibetlerle bizi imtihan eyleme.
Ramazan ayımızı bizlere güzellikle doldur. Ramazan öyle bir aydır ki Kur'an'ın indiği aydır. 11 aya sultan olan Ramazan bizlere de sultan olmalıdır. Mübarek Ramazan ayı, sana vücudunun sıhhat ve selameti olan az yemeye, ruhunun sıhhat ve selameti olan günahsız olmaya, dininin sıhhat ve selameti olan Peygamber Efendimizin güzel ahlakına sahip olmaya vesile olan bir aydır. Rabbim, mukaddes olan bu hayırlı ayda her günü inci tanesi olarak yaşamamızı nasip et. Yağmur yüklü bulutlar gibi gelerek bizleri bereketiyle donatan Ramazan ayını bize mübarek kıl. Rabbim, bizleri iki cihanda da aziz ve bahtiyar eyle. Ramazan ayı, kalbini onun yoluna koymaya, ellerini onun dergahına açmaya, ruhunu doyurmaya, kalbinin gerçek vuslatını bulmaya vesiledir. Allah buyurur: Ey iman edenler! Samimi bir tevbe ile Allah'a dönün. Kardeşim, bu Ramazan samimi bir tövbe ile Allah'a dönme vakti. Tevbelerin geri çevrilmediği, rahmet ve mağfiret yüklü Ramazan ayını en güzel şekilde ihya et.